Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte enfes bir kurabiye hazırlıyoruz. Vitray kurabiye yapıyoruz. Kurabiyemiz için ilk önce oda ısısındaki 100 gram tereyağını yoğurma kabına koyuyorum. Üzerine bir yumurta ekliyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 1 çay bardağı pudra şekeri ekliyorum. 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 çay kaşığı tarçın ekliyorum. Yoğurma işlemine başlıyorum. Malzemeler karışıncaya kadar bir miktar yoğuruyorum. Yağın oda ısısında olması önemli. Oda ısısında olmaz ise rahat yoğuramayız. 1 çay bardağı nişasta ilave ediyorum. Buğday nişastası kullanıyorum. Ve üzerine un ilave ederek kurabiye hamurunu hazırlıyorum. Unu ilave ederken lütfen kontrollü bir şekilde azar azar ekleyelim. Hamurun kıvamını kaçırmayalım. Katı bir hamur olur ise istediğimiz sonucu elde edemeyiz. Evet, unu ilave ederek kurabiye hamurunu hazırlıyorum. Bu kurabiye hamurunda 3,5 su bardağı un kullanıyorum. 200 milimlik bardak ölçüsüyle unun kalitesine göre un miktarında değişiklik olabilir. Lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Klasik, ele yapışmayan yumuşak bir kurabiye hamuru hazırlayalım. Un miktarı yumurtanın büyüklüğüne göre bile değişebilir. Bunun için lütfen kontrollü ekleyelim. Şöyle kıvamını sizler ile paylaşıyorum. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur oldu. Şimdi hamurdan bir parça alıp yağlı kağıt üzerine bastırıyorum. Ve üzerine tekrar ayrı bir yağlı kağıt kapatarak merdane yardımı ile hamuru açıyorum. İki yağlı kağıt arasında açmak ve şekil vermek çok pratik oluyor. Bu aşamada merdaneyi hafif bastırarak ve üzerinde gezdirerek hamuru inceltiyorum. Evet, üstteki yağlı kağıdı alıyorum ve aparat ile kurabiyeden şekiller çıkartıyorum.
Bu şekilde bir aparatınız yok ise çay bardağı ile de hazırlayabilirsiniz. Şimdi tam ortasından tekrar bastırarak ortasında delik açıyorum. Spatula yardımı ile kurabiyeleri çıkartıyorum. Ortasındaki parçayı da alıyorum ve bakın ortası boş bir şekilde kurabiye hazırlıyorum. Kurabiyeleri hazırladıktan sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştiriyorum. Ortalarına şimdi vitray şeklini verebilmek için şekerlerini hazırlıyorum. Küçük şekerlerden kullanıyorum, meyveli şekerlerden. Her birinin tam içine, ortasına gelecek şekilde bir tane şeker yerleştiriyorum. Eğer şekerleriniz çok küçük ise 2 tane veya 1,5 adet koymanızı öneririm. Yoksa boşluk kalacaktır. Şimdi önceden ısınmış 180 derece alt üst ayar fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Kurabiyeler 15-20 dakikada rahatlık ile pişecektir. Kızarmaya başladığında kurabiyelerimizi alalım. Kurabiyelerin içi için renkli şeker kullanmak istiyorum. Ara kısmına koymak için. Bunu yapmak zorunda değilsiniz fakat hoş bir görüntüsü oluyor. Evde bulunan şekerlerinizden küçük bir kasede karıştırıp hazırlayabilirsiniz. Kurabiyelerimiz bu aşamada fırından çıktı. Şekerler eridi ve iç kısmını tamamen kapladı. Hamuru da hafif renk değiştirdi. Gördüğünüz gibi bu kadar pişmesi yeterli. Fırından çıktığında da soğumasını bekleyelim ve kağıttan çıkartalım. Gördüğünüz gibi vitray şeklini aldı kurabiyelerimiz. Soğuduğunda da tıkır tıkır oluyor bu kısım. Yemesi ise çok zevkli. Bütün kurabiyeleri kağıttan çıkartıyorum. Bazılarında küçük açıklık kalabiliyor. Buna dikkat edelim. Arzu ederseniz bu şekilde hazırlayıp sade veya hazırlamış olduğumuz şekerler ile iki taneyi birleştirerek sandviç olarak da hazırlayabilirsiniz. Ben şimdi birazını sandviç olarak hazırlamak istiyorum. Bunun için kenar kısımlarını ekmeğe sürülebilir çikolatadan sürüyorum.
Hazırlamış olduğum şekerlerden koyuyorum. Üzerine bir diğer kurabiye yerleştiriyorum. Diğerine de çikolata sürerseniz biraz daha kalın olacaktır. Çikolatalı kısmı ve orta kısmı da daha böyle rahat olacaktır. Salladığınızda da hafif böyle şıkır şıkır ses çıkartıyor. Bütün kurabiyeleri bu şekilde hazırlıyorum. Bir miktarını da sade olarak bırakıyorum. Şekerleme koyduklarımı servis tabağına yerleştirdim. Şimdi sade olanları da tabağa yerleştiriyorum. Vitray kurabiyelerimiz afiyetle yemeğe hazır. İsterseniz sandviç şeklinde içi şekerli, isterseniz de bu şekilde sade bırakarak hazırlayabilirsiniz. Kurabiye hamuru çok lezzetli, kıyır kıyır ağızda dağılan bir hamur. Ortasındaki şeker kısmı da eriyip ince bir tabaka haline aldığı için çıtır çıtır yemesi çok zevkli oluyor. Mutlaka denemenizi öneririm. Hemen şimdi sizler için doku testini yapıyorum ve videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.
Hemen şöyle veriyorum.